Amanda the Adventurer yani maceracı Amanda, VHS video kasetleri izleyerek gizem dolu bir dünyaya adım attığımız bir oyun. Kasetlerin ana karakterleri Amanda isimli bir kız ve Wooly isimli bir koyun. Çocuklar için geliştirilen ve yazı yazmayı öğretmek amacıyla tasarlandığını düşündüğüm bir çocuk programının video kasetteki kayıtları. Aslında çocuklar için tasarlanan bir çocuk programı. Tabii ki kasetlerin asıl amacı çocuklara yazı yazmayı öğretmekten çok daha derin, oldukça ürkütücü bir hikayesi var. Amanda ve Wooly aslında kim? Oyundaki gizemli ürkütücü yaratığın ve bu kasetlerin amacı ne? Wooly öldürüldü mü? Bu kasetleri izleyen oyunun ana kahramanı yani biz aslında kimiz? Bugün Maceracı Amanda oyununun hikayesine ve tüm gizemlerine bakacağız. Hemen hikayemize başlayalım. Tavan arasını karıştırırken Amanda adında cesur bir kızın ve Wooly adında korkak bir koyunun başrolde olduğu eski bir çocuk dizisi olan Maceracı Amanda'nın bir kutu setini buluyoruz. Şovdaki belirli bölümleri veya karakterleri hatırlamıyoruz ya da dizide tam olarak ne oluyor bilmiyoruz. Onun hakkında çok şey düşünmeye başlıyoruz ama yine de garip bir şekilde tanıdık geliyor. Merak edip kasetleri izlemeye karar veriyoruz ve nostalji bizi eski günlere götürüyor. Oyuna başladığımızda bir odadayız. Karşımızda ufak bir televizyon ve yanında 3 kaset var. Bu odanın duvar kağıdına dikkat edin çünkü hikayenin ilerleyen bölümlerinde işimize yarayacak. Ve yine televizyonun arka planında hızlıca akan görüntüde de bazı gizemler bulacağız. Önce kasetlerin hepsine bakalım, sonra hikaye ve gizemleri tamamlayacağız. Birinci kasette Amanda ve Wooly bizi karşılıyor ve bir markete gidiyoruz. Hemen izleyelim.
Hi, I'm Amanda.
And I'm Wooly.
And I love apples. Do you like apples?
I'm allergic to apples.
That's okay. You should never be afraid to try something new.
But we don't even know where the store is.
Do you know where the store is? Yeah, that's right. Let's go. We're at the store.
It sure looks crowded. Bah.
And look, there are apples. Can you see apples? Good job! Now we can make apple pie.
İkinci kasette Wooly Amanda tarafından durdurulmadan önce bizi bir konuda uyarmaya çalışıyor.
Oh, it's you. Okay, we don't have much time. Whatever you do, don't.
Kasetin sonraki bölümünde ise büyük anne için kasaptan et almaya gidiyoruz. Ama büyük anne vejeteryan, yani et yemiyor. Wooly bizi uyarmak için ellerini sallıyor. Tam bu noktada işler karışmaya başlıyor. Elleri olmayan kasap etleri keserken Amanda Wooly'e doğru bakıyor ve Wooly korku dolu halde geri çekiliyor.
Üçüncü kasette Amanda Dolunay'da bir evin önünde duruyor. Yanında ise Wooly yok. Wooly'nin yününe benzer bir şeyin yerde olduğunu görüyoruz. Wooly acaba kasapta öldürüldü mü? Amanda önce eve, sonra evin kapısına tıklamamızı istiyor. Ve evin kapısını açtığımızda bazı korkunç ve paranormal şeyler yaşanıyor. Bu şekilde oyun sonlanıyor ama aslında oyunun içinde çözülmeyi bekleyen 10 büyük gizem var. Hemen bu gizemlere bakmak için daha derine inelim ve sonra da hikayeyi tamamlayalım. 10 numara. Oyunun resmi sitesinde açıklamada bazı yazıların farklı ve ürkütücü şekilde yazıldığını görüyoruz. Horror yani korku kelimesi var. Korku nostaljisinin size eski günlere götürmesine izin veriyorsunuz şeklinde bir anlama geliyor. İkincisi ise bu kutu setinin içeriğinde pasta pişirmek, dükkana gitmek. Üçüncü madde ise biraz ilginç. Let me out yani dışarı çıkmama izin ver yazıyor. Son madde ise yeni arkadaşlar edinmek. Dışarı çıkmama izin ver kim ya da ne tarafından yazılmış olabilir? Büyük ihtimalle bu kasetlerin içerisinde tutsak edilmiş birileri tarafından yazılmış. Hikaye kısmında bu bölüme tekrar geleceğiz. 9 numara. Birinci kasete dikkatlice baktığımızda arkadaki çalının içinde bir şey görüyoruz. Bu Amanda ve Wooly'yi izliyor gibi. Bu belki de oyunun en sonunda gördüğümüz Amanda'ya çok benzeyen gri yaratık. Bu gri yaratık Amanda mı ya da Amanda'yı kontrol eden biri mi? Saç şekline baktığımız zaman Amanda ile aynı olduğunu görüyoruz. Ama eğer bu yaratık Amanda ise o zaman oyunun hikayesi çok sınırlı ve basit olur. Herkesin tahmin edemeyeceği şeyler yapmak daha ilgi çekici. O yüzden bu gri yaratığın Amanda olma ihtimalinin yanı sıra Amanda'yı ve hatta kasetin içindeki her şeyi kontrol edip onları kötülüğe sevk ederek belki de birbirlerini öldürmelerini sağlayan, ruhlarını çalan gri yaratık olduğunu da düşünebiliriz. Ve belki bu yaratık Amanda değil de bu TV şovunu izleyen biziz. Ve bizi, hatta bu kaseti izleyen herkesi de kontrol altına alarak onların da ruhunu ilerleyen bölümlerde emecek. Halka filmini izlediniz mi? Samara karakterinin televizyondan çıkıp bu kaseti izleyenleri öldürdüğü hikaye gibi bu gri yaratık da belki bu şovu izleyenleri kasete hapsediyor. Hatta onları öldürüyor ve ruhlarını çalıyor olabilir. Tabii ki bunlar teori, bekleyip göreceğiz. Yine ilk kasetin sonundaki yukarı hızlıca akan yazılarda gizli bir mesaj var. Bu kısmı yavaşlatıp izlediğimizde "Turn the TV off now" yani televizyonu hemen kapat yazdığını görüyoruz. Bu kaseti izleyerek aslında çok karanlık bir amaca hizmet ediyoruz. 8 numara. İkinci kasetin başında Wooly televizyona yaklaşıp bize bir mesaj veriyor. Evet, bu sensin. Çok fazla zamanımız yok. Ne yaparsan yap asla bunu yapma.
Derken Amanda geliyor. Bu da Wooly ve Amanda'nın kasetin diğer tarafında bunu izleyenlerle bağlantı kurabileceğini bildiğini gösteriyor. Yani bizim yaptığımız şeyler, kasetleri izlerken yazdığımız şeyler onların hayatını değiştiriyor ve bunu daha önce yaşamışlar. Biz ilk değiliz. Wooly de bizi bu yüzden uyarıyor. Burada yapmamamız gereken şeyin ne olduğunu merak ediyorsunuz, değil mi? Bu kasette kasaba gidiyoruz ve Amanda bize kasaba ne istediğimizi yazar mısın diyor. Burada iki seçeneğimiz var. Eğer meat yani et yazarsak kasap et kesiyor. Ve ikinci kasetten üçüncü kasete geçiyoruz. Ama eğer lamb yani koyun yazarsak her ne kadar son seferde bize lamb yerine meat yani et yazmamız zorlansa da görüntüde yine kasap et kesiyor ama bu sefer bir değişiklik oluyor. Gizli bir kasete ulaşıyoruz. İkinci ve üçüncü kaset arasında bir başka kasete. Gizli kasette önce bir ev görüyoruz. Önünde arabalar var. Tüm bu işlenen suçlar ve izlediğimiz kasetin en sonundaki ev acaba burası mı? Sonraki görselde bir orman görüyoruz. Bu bölümde ise ağaç yapraklarının arasında bize bakan ürkütücü bir yüz var. Bu belki de o gri yaratık. Aynı zamanda üst tarafta kasetleri izlediğimiz odadaki duvar desenine benzer bazı desenleri de fark ediyoruz. Bu da bize kasetleri izlediğimiz odanın buralarda bir yer olduğunu işaret ediyor olabilir. Sonraki sekans biraz ilginç. Bir kasap ve içerisinde kesilmiş hayvanlar var. Üzerinde ise 826 yazıyor. 826'nın anlamı ise angel number yani melek sayısı. Hayatın rutininden kopup rahatlamanız için bir mola almanızı ifade ediyor. Peki bu sayının kasapta böylesine rahatsız edici bir görselde yazmasının anlamı ne? Bu kaseti izleyenlerin de kontrol altına alınıp artık vahşilikle rahatlamaya başladığının ve ruhlarının çalındığının göstergesi olabilir mi? 7 numara. Üçüncü kasette ise bir evin önündeyiz. Yanında bir çocuk parkı ve yukarıda dolunay var. Amanda bize eve gitmemiz gerektiğini, dışarının karanlık olduğunu söylüyor. Eğer ev yerine çocuk parkına tıklarsak hem çocuk parkı hem de yukarıdaki dolunay yok oluyor ve Amanda sinirleniyor. Dolunay ürkütücü olayların yaşandığı dönemleri anlatır. O yüzden dolunayın yok olması biraz ilginç. Ve sonunda eve gidiyoruz. Amanda kapıyı çalmamızı istiyor. Kapıyı çaldığımızda ise Amanda'nın paranormal bir halde hareket ettiğini görüyoruz. Sanki kontrol ediliyor gibi ve sonunda da gri yaratığı görüyoruz. Oyun burada bitiyor. Eğer kapıyı çalmazsak ve pencereye tıklarsak Amanda'nın "let me in" yani beni içeri al dediğini fark ediyoruz.
Let me in.
Oyunun ana sayfasındaki açıklamada "let me out" yani dışarı çıkmama izin ver yazdığını hatırladınız mı? Sanki bunu yazan Wooly kurban, beni içeri al diyense kontrol altındaki ya da aslında kötülüğün kendisi olan Amanda gibi görünüyor. Ve yine en sonda Amanda siyah beyaz çizgilerle tamamen paranormal bir forma dönüşüyor ve "say hello" yani merhaba de şeklinde bir şey söylüyor. Burada çıkan bölümde söylediği gibi hello yazarsak da oyunun sonunda bir şey değişmiyor ancak belki ilerleyen güncellemelerde bir şeyler değişebilir. 6 numara.
Eğer Amanda'ya istediği cevapların tam tersini verirsek Amanda sinirleniyor ve oyunu bug'a sokarak bize istediği şeyi seçmemiz için diğer her binayı yok ediyor. Aynı zamanda eğer istediği kelimeyi yazmazsak birkaç denemeden sonra biz ne yazarsak yazalım onun istediği harfler ekranda belirmeye başlıyor. 5 numara. Kasetleri izlediğimiz bölümde televizyonda hızlıca akan bazı görüntüler görüyoruz. Bunları yavaşlatıp incelediğimizde ise ilk görselde bir yüz görüyoruz. Bu bir cinayet kurbanı gibi görünüyor. Yüzünde kanlar olduğunu fark ediyoruz. İkinci görselde bir kasa ve yanında VHS kasetleri görüyoruz. Bu büyük bir ihtimalle Halka filmindeki gibi kasetlerin aslında izlenmemesi gerektiği için bir kasaya saklandığını ama o kasadan bir şekilde serbest kaldığı için tüm dünyaya bu laneti yaydığını gösteriyor. Ve son görselde kapıya benzer bir şey görüyoruz. Sanki açılıyor ve buradan belki de oyunda gördüğümüz gri yaratık ya da başka biri çıkıyor. Tabii ki bunlar teori, ilerleyen zamanlarda gerçeği göreceğiz. Bu kasetleri izlemeden önce gördüğümüz bu görüntüler öldürülen kişilerin belki de kasetlerdeki Amanda ve Wooly'nin içinde ve bu kasette hapsedildiğini ve buradan kurtulmaya çalıştıklarını simgeliyor. 4 numara. İlk kasette elmalardan bahsederken Wooly elmaya alerjisi olduğunu söylüyor. Ama Amanda yeni şeyler denemekten korkmaması gerektiğini söylüyor. Alerjisi varsa ve elma yerse bu alerji onu öldürebilir. Buna rağmen Amanda onu elma yemeye zorluyor. Bu da Amanda'nın hiç de masum olmadığını bize gösteriyor. 3 numara. Video kasetlerde fark ettiğimiz bir başka şey ise sadece Amanda ve Wooly'nin canlı olmadığı, arkadaki evlerin, ağaçların, her şeyin aslında canlı olduğu. Gözleri var ancak hepsi mutsuz görünüyor. Sanki kasetteki herkesin ve her şeyin beyni yıkanmış ve kontrol altındalar ve istenen şeyleri yapmaya zorlanıyor gibiler. 2 numara. İkinci kasetin başında Wooly bizi uyarmaya çalıştığı sırada Amanda bunu fark edip kaseti bug'a sokarak yine buna müsaade etmiyor. Amanda'nın karanlık güçleri var. İstediğimiz şeyleri seçtirmesi, istediğimiz şeyleri yazdırması, Wooly'nin bize mesaj vermesini engelleyebilmesi bunu gösteren şeyler. Ve geldik 1 numaraya. Oyunu Freecam yani serbest kamera moduna aldığımızda odanın tümünü görebiliyoruz. Ve arkamıza baktığımızda gri yaratığın aslında orada olduğunu fark ediyoruz. Peki bu gri yaratık Amanda mı ve bu gri yaratık bizim arkamızda mı duruyor yoksa zaten kasetleri izleyen gri yaratığın kendisi mi? Şimdi isterseniz oyunun hikayesine başlayalım. Öncelikle oyundaki kasetler bize nostalji yaşatıyor ancak kasetleri tam olarak hatırlamıyoruz. Bu ilginç bir durum. Çocukluğumuzda izlediğimiz bir çizgi film ya da buna benzer şeyleri hatırlarız normalde, değil mi? Bu durum kasetlerin belki de en sonda gördüğümüz gri yaratık ya da doğaüstü başka bir güç tarafından bir laneti yaymak için oluşturulduğunu simgeliyor gibi görünüyor. Gri yaratığa baktığımızda kafasında beyaz şeyler görüyoruz. Bu belki de kaseti izleyen ve oyuna hapsedildikten sonra ruhu çalınan kurbanları temsil ediyor. Aslında kasetleri izlemeden gördüğümüz ekran bize oyunun hikayesini anlatıyor gibi. Bir kasa ve yanında duran VHS kasetler görmüştük. Bu kasetler asla ortaya çıkmamalıydı ama ortaya çıktı ve gördüğümüz kurban Amanda ve Wooly içerisinde hapsedildi.
Yani gerçek hayattaki kurbanlar kasetin içine hapsoluyor ve ruhu gri yaratık tarafından çalınıyor. Her çalınan ruh da gri yaratığı biraz daha güçlendiriyor. Amanda ve Wooly aynı kişiye Grandma yani büyük anne diyor. Bu da ikisinin aslında kardeş olabileceğini gösteriyor. Oyunun sonunda Amanda bize let me in yani içeri girmeme izin ver diyor. Ancak oyunun açıklamasında let me out yani dışarı çıkmama izin ver yazıyordu. Bu da Amanda'nın kontrol altında olduğunu, belki de gri yaratığın kendisi olduğunu ve önce içeri girip sonra da gri yaratığın ruhunu dışarı çıkmak için özgür bıraktığını simgeliyor olabilir. Yani aslında biz bu kaseti izleyerek gri yaratığı özgür bırakıyoruz ve gerçek dünyadaki suçları işlemek için onun istediği şeyi yapıyoruz. Belki bu yüzden Wooly bizi uyarmaya çalışıyor ya da belki bu yüzden ekranda televizyonu kapatmamız gerektiğine dair uyarılar alıyoruz. Ama biz bunu dinlemeyip kötülüğün istediği şeyi yapmış oluyoruz. Kaseti izleyen herkesin ruhu gri yaratık tarafından çalınıyor ve onu güçlendirmeye devam ediyor. Oyunda gördüğümüz ağaçlar, evler ve her şey aslında canlı ama mutsuz ve bunların her biri kaseti izleyen ve oraya hapsedilmiş kişiler gibi görünüyor. Oyundaki odayı kamera modunda incelediğimizde duvarda bir tablo var. Bu tablo Morning in a Pine Forest yani çam ağacı ormanında bir sabah isimli gerçek bir tablo. Peki bu resim bulduğumuz gizemli kasetteki ormanın geçmiş ya da gelecekteki hali olabilir mi sizce? Her ne kadar görüntü birebir aynı olmasa da duvardaki tablo ve oyunda paylaşılan orman resminin arasında bir bağlantı olabileceğini, bu lanet başladıktan sonra oyunun geçtiği alanın ya da lanetin yayıldığı yerin bu ormanla ilgili olabileceğini düşünüyorum. Her iki görseli sadece şans eseri oraya koymuş olma ihtimalleri de tabii ki var. Peki odada gördüğümüz gri yaratık aslında arkamızda mı? Odaya uzaktan baktığımızda aslında odada sadece gri yaratığın olduğunu görüyoruz. Bu aslında en baştan beri kaseti izleyen oyunun ana karakterinin bu gri yaratık olabileceğini simgeliyor. Kasetleri izleyen kişi lanetleniyor ve aslında oyunda gördüğümüz gibi yönlendirmeyi Amanda yapmıyor. Kaseti izleyen kişi olarak biz yapıyoruz. Yani aslında sandığımız gibi kontrol altında olan Amanda değil, kaseti izleyen herkes yani bizleriz. Amanda'nın kötü olmasının, Wooly'yi öldürmesinin sebebi aslında Amanda değil, biziz. Çünkü biz gri yaratığız ve bu kaseti izleyen herkes bu lanet sayesinde o gri yaratığa dönüşüyor. Aynı döngü tekrarlanıyor ve lanet yayılmaya devam ediyor. Tabii ki bu anlattıklarım sadece teori, ancak bu oyunun hikayesinin Halka filminin hikayesiyle olan benzerliği sebebiyle anlattığım şekilde olması muhtemel ve bunları bekleyip göreceğiz. Umuyorum videoyu beğenmişsinizdir. Maceracı Amanda ile ilgili yeni hikaye ve gizem videoları isterseniz videoya aşağıdan bir tane like atmayı lütfen unutmayın. Ve aynı zamanda yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olup tüm bildirim zilini de açarsanız bana çok büyük bir destek vermiş olursunuz. Ve yeni kanalımızı arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok ama çok sevinirim. Şu an ekranda katıl butonuyla kanala üye olan arkadaşlarımızın isimlerini de görebiliyorsunuz. Ve Poppy Playtime Chapter 2 oynanış videosunu da ekranda görüyorsunuz. O videoyu da izleyebilirsiniz. Tüm oyunu tek videoda bitirdim.
Desteğiniz için hepinize çok teşekkürler. Peki sizce Amanda ve Wooly gerçekten bu kasede hapsedilmiş kurbanlar mı? Ve tüm bu kötülüğü yayan aslında biz miyiz?